Evet arkadaşlar, bu video Huawei Watch GT 2 Sport ve Amazfit GTR akıllı saatlerin karşılaştırmasını yapacağım. Şu anda en çok satılan akıllı saatler arasında belki fikir alışverişi olur, yani kararsız kalanlar için yönlendirici olur diye umuyorum. İlk öncelikle saatin tasarımlarına başlayalım. Bu Huawei Watch GT 2'nin Sport modeli ve 46 milim kordona sahip. Bu ise Amazfit GTR 42 milim, 47 milimle arasında herhangi bir fark yok. Sadece kare yani çap açısından fark var. Normalde o saatle inceleme yapacaktım ama elime geçmediği için 42 milim işte gold veya pembe olan serisiyle, yani gold değil pembe olan serisiyle videoyu çekeyim dedim. İlk başta bu modelde tamamen bir çerçeve var. Çelik bir çerçeve var. Ve kordonlar kauçuk, yani plastik gibi. Arka tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlar sensörler yer alıyor. Birçok sensör var. Bunların detayına gireceğim. 1, 2, 3, 4 hatta 5, 6 tane sensör görünüyor. Tasarım açısından inceliyorum şu anda. Bunda ise tamamen çelik varken burada ise alüminyum bir çerçeve bizi yer alıyor. Yine kordonlar kauçuk, yani plastik gibi bir kordon var. Bence gayet güzel, şık. Burada yine arkada birçok sensör yer alıyor. Yan tarafta iki düğme alıyor. Bunun yan tarafında da iki düğme yer alıyor. Şimdi tasarım olarak ele aldıktan sonra bu tabi klasik modelde deri bir kordon yer alıyor. Bunun ise Amazfit'te ise aynı şekilde 47 milimde ise deri bir kahverengi kordon yer alıyor. Ama onda çerçeve siyah ve gri şeklinde yer alırken bunda ise çerçeve tamamen deri modelde gri renk yer alıyor. Şimdi ekran inçleri aynı. Tabi 47 milimde bu 1.39 inç ekran varken bunda tabi biraz daha düşük ama 47 milimde de 1.9 inç ekran yer alıyor. Parlaklığa geldiğimizde ise ekran parlaklığının ikisinde 454'e 454 piksel ekran yer alıyor. PP yani piksel yoğunluğu ikisinin de 326. Şöyle göstermiş olayım. 326 bence gayet ikisi parlak bir ekrana sahip var. Ama kesinlikle Amazfit GTR daha yüksek bir parlaklık var. Bunun sebebi ise arkadaşlar özellikle 47 milimde daha belli oluyor. Ben şu anda Huawei Watch GT 2 kullanıyorum. Daha önce Amazfit GTR inceleme videosu da yer alıyor videolarda. 47 milim kullanıyordum. Herhangi bir fark yok tasarım açısından diyebilirim.
Ekran teknolojisine geldiğinde ise ikisinin de AMOLED bir ekran yer alıyor. Gorilla Glass. Ama bunda Gorilla Glass sadece yazıyor özelliklerde. Bunda ise Gorilla Glass 3. Ondan dolayı bence Amazfit GTR ile biraz daha parlak diyebiliriz. İkisinde parmak izi bırakmaz kaplama, dokunmatik ekran var. Sadece Huawei Watch GT 2'de ise sürekli açık ekran, 3D cam var. Bunda ise devamlı açık ekran özelliği yok maalesef. Başka özelliklere girdiğimizde arkadaşlar şöyle devam edeyim. Şimdi genel bir özellik vereyim. Daha sonra oraya gireceğim. Ağırlık konusunda bu 41 gramken tabi bu daha düşük bir ağırlığa sahip. İkisinde de daire şeklinde bir tasarımı var. Tabi kamera falan bunlar yok. Şimdi şöyle geldiğimizde arkadaşlar şunu bahsedeyim. Bunda mikrofon var. Hoparlör de var. Müzik de çalıyor gördüğünüz gibi. Ama bunda 47 milimde de herhangi bir şekilde mikrofon ve hoparlör yok. Bunda arama yapabiliyorsunuz. Amazfit'te arama yapamıyorsunuz. Sadece gelen aramayı görüyorsunuz. Mesajlarda da gelen mesajı görüyorsunuz. Cevap yazamıyorsunuz. Huawei Watch GT 2'de ise sadece gelen mesajlar görülüyor. Bakın burada görüldüğü gibi. Ama bunda da aynı şekilde mesaj geliyor, görünebiliyor ama ikisine de cevap veremiyoruz. Hatta bunun hoparlör girişi çıkışı burada. Tabii ki mikrofonu herhangi bir şekilde mikrofon girişi de burada. Şöyle göstermiş olayım. Şöyle göstermiş olalım. Başka özelliklere gelince yine devam edelim. Şöyle bir dakika kameraya odaklayalım. Başka özelliklere gelince şimdi Bluetooth ikisi 5.0, hatta 5.0, Huawei Watch GT 5.1 Bluetooth yer alıyor. Pil özelliklerine geldiğinde ise ikisi de pile geçmeden önce 5 metreye kadar, pardon 50 metreye kadar su geçirmeme özelliği var. Toz, suya karşı ikisi de dirençli zaten. İşte ondan sonra bellek de 32 MB bellek varken Huawei'de, Xiaomi'de ise 1 GB RAM var. Bunda ise 32 MB RAM var. İkisi de 4 GB hafızası var. Yani istediğiniz şekilde müzik atabilirsiniz. Video tabi, yani dosya atabilirsiniz. Video falan atamazsınız yani izleyemezsiniz de. Diğer bir özelliklerine gelince şimdi şu şekilde de bahsedeyim. Menü kısmında Huawei Watch GT 2'de menüyü şu üst düğmeye basarak açıyorsunuz. Menü kısmında işte egzersizler, egzersiz kayıtları, egzersiz durumu, kalp ritmi, SpO2 yani kandaki oksijen seviyesini ölçüyormuş. Aktivite kayıtları, uyku takibi var zaten. Stres ölçer var zaten Huawei Watch GT 2'de. Nefes egzersizleri var. Bu ayrıca başka bir sensörle bunu yapmıyor tabi. Arama kaydı var. Herhangi bir şekilde kişiyi arayabiliyorsunuz. Kişiler var. Tabi bunu telefonun rehberindeki kişileri buraya aktarabiliyorsunuz. Müzik var. Hatta size bir müziği açayım. Buradan ses açıyoruz. En yüksek ses seviyesi bu.
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin,
En düşük ses seviyesi de şöyle. Böyle de arttırabiliyorsunuz.
make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars.
Kapatayım müziği.
It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful.
Şöyle.
We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream.
Kapattım. Şimdi müzik, barometre, pusula, bildirimler, hava durumu, kronometre, zamanlayıcı, alarm, el feneri, telefonu bul, ayarlar kısmı var. Bu Huawei Watch GT 2'nin menüsü. Bir de Amazfit GTR'nin menüsüne bakalım. Durum var yine aynı şekilde. PAI var. Kalp atış hızı, antrenmanlar, aktiviteler, hava durumu, müzik. Tabii bu müzik özelliği burada müzik çalmıyor. Sadece bunu bir Bluetooth aracı olarak kullanabiliyorsunuz. Yani diyelim ki spor yaparken telefonunuzu uzağa koydunuz. Telefonundan müzikleri buraya atıp yani bağlantı kurup sadece burada müzikleri kontrol edebilirsiniz. Yani değiştirebilirsiniz telefondan, açabilirsiniz veya kapatabilirsiniz. O şekilde, yoksa herhangi bir hoparlör yok demiştik bunda. Yine geldiğimizde şu menü kısmından bildirimler, alarm, etkinlik hatırlayıcısı, daha fazla ayarlar. Daha fazla değilse pusula, kronometre, sayaç, telefonun bul. İkisine de tabii telefonun bul özelliği var. Menü kısımları böyle. İkisinin menü kısımlarını karşılaştıralım size. Şu şekilde.
Daha fazla. Tabi Huawei Watch GT 2'de daha fazla menü kısımları yer alıyorken Xiaomi'de daha az yer alıyor menü kısmı. Özelliklere gelince de şu şekilde bahsetmiş olalım. Yani daha fazla verelim. Şarj konusuna gelelim. En çok dikkat edilen konulardan biri şarj konusu. Şarjda şöyle bahsedeyim. Huawei Watch GT 2'de 455 mAh varken Amazfit GTR'de ise 410 mAh pil kapasitesi var. İkisi de lityum pil yer alıyor. Manyetik şarj ikisi de 120 dakikada yaklaşık 2 saat şarj oluyor. Tabii ki pil kullanımı Huawei Watch GT 2'de daha fazla. Yani herhalde sensörlerin fazlalığından mı yoksa telefonumu arama veya mesaj özelliğinden mi bilmiyorum ama pilde her zaman Amazfit GTR bir adım daha önde. Mesela az kullanımda bu 14 gün kullanım sunarken bu yaklaşık olarak Amazfit 30 gün gibi bir pil ömrü sunuyor. Yoğun kullanımda ise işte GPS açıkken devamlı tabii ki 30 saatlik bir pil ömrü veriyor. Bu ise 40 saatlik bir pil ömrü vermiş oluyor. Başka özellik olarak da yani diyeceklerim bu kadar. Şöyle arka kısımdan gösterelim. Merak edenler olursa sorular kısmında, yani yorum kısmında sorabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Şöyle göstereyim yakından da. Sorularınızı bekliyorum.